Bunu şu an açılışı sen yap canım.
Selam.
Serimizin ilki olan Whistleblower mıydı o?
<laughs> Normal ilk oyunum.
Evet, Outlast'ın ilk oyunu olan ilk oyununu <laughs> anksiyetem geldi.
Outlast oynayacağız.
Oynuyoruz ve bölüm 1. Ne kadar saçma sunuyorum.
Başlatıyorum.
Evet arkadaşlar, başlatıyoruz. Evet, Insane modunda oynuyoruz.
Insane açmadım. Insane'de checkpoint yokmuş.
Türkçe şey yok mu bunu ya?
Aa.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen mahalleler arası turun.
Sen Miles Upshur'sın diyor. Böyle bir ilginç olaylara giden adamsın diyor. Böyle dünyanın değişik yerlerinde en cehennem noktalarına gidersin. Hayatını her zaman riske atarak hikayeler yazarsın diyor. Başka hiçbir böyle maceracı senin araştırdığın yerlere gitmeye yemez diyor. Mount Museum bu bir deliler hastanesi. Oradaki gizli şeyi çıkarmak için gönüllü olmuşsun. Hayatta kalabildiğin kadar kal. Her şeyi kaydet. Sen bir dövüşçü değilsin. Mount Massive'in korkulu yerlerini araştıracaksın diyor. Gerçekleri gün yüzüne çıkaracaksın.
Tek seçeneğin koşmak, saklanmak ya da ölmek. Insane modunda mıyız?
Insane modu bir altı Nightmare.
Nightmare. Ha, şu an en zor modundayız yani, değil mi?
En zorun bir altı.
En zor bir altındayız.
Buradaki altyazıları boş verin ya. Nasılsınız arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? <laughs> Radyo falan çalıyor işte.
Evet.
Bakın sağ üstte ne yazıyor şurada? Gazeteci.
Nerede bu oyunu oynadığıma inanamıyorum.
Sen oynamıyor ki. <laughs>
Olsun.
Mount Massive'e geldik arkadaşlar.
Seslerle birlikte çok korkuyorum ben.
Lütfen çığlık atma.
Asla. Kendimi ezdirmem. Ben ezik değilim.
Buraya not alın.
Evet.
Şimdi kamerama bakmak istiyorum ben.
Lütfen.
Arabayı stop ettirdik.
Evet.
İki pilimiz var. Ben okuyabilir miyim?
Hı.
You don't know me. Have to make this quick.
Abla Türkçe yapman lazım.
They might be sorry. Yani diyor ki, evet Arda çevir sen de.
Beni tanımıyorsun. Bunu hızlıca halletmeliyim. Bunu şu an izliyor olabilirler.
Hayır, bunu şu an görüyor olabilirler.
Vay be. 2 hafta boyunca bunların sistemlerini araştırmış Murkoff'un. İçeride Deliler Hastanesi'nin
Çok büyük şeylerle karşılaşmışlar, gerçeklerle.
aynen. Bunları yapayım diyor. Burada korkunç şeyler oluyor. Bunu anlamayabilirsin. Doktorlar rüya terapisinin çok derin olduğunu söylüyormuş. İçeride seni çok değişik şeyler bekliyor diyor. İnsanlar acı çekiyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun artık halka açıklanması gerekiyor diyor.
Hı hı.
İçeriden bize böyle bilgi gelmiş.
Şunun kamerayı birazcık şey yapabilir miyim? Çok yukarı kalkmıştı. Onu hallettim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
2 tane pil toplayabiliyoruz maksimum.
Biz Miles Upsher'ız. Upsher mı diye mi söylenir?
Hı.
Miles Upshur.
Zor modda oynadığımız için 2 pil alabiliyoruz sadece.
Harbiden mi? Normalde de 6 pil falan mı veriyor?
10 taneydi en kolaydı.
Vay, 2 pille nasıl yapacağız? Bir şey diyeceğim, bana niye sormadın yani zorluk seviyesini yaparken? Ben de oynamak istiyorum.
Sen oynamıyorsun zaten.
Bölüm 2'yi de ben oynamak istiyorum.
Oynarsın. Güvenlik kulübesine geldik arkadaşlar.
Kendime ezdirmem. Ben de oynayacağım.
Biraz wall sensitivity'si
Arda sana takalım bunu.
yok be.
Daha iyi olur. Sesin geriden gelmez.
Yavaş açmak istiyorsan basılı tutacaksın diyor. Benim çok sesim gider ya. Az önce not almışız buraya bakarken.
<gasps>
Ne almışız acaba? Bu da çok az oldu ya.
Burada takılmaktan artık delirmişe benziyorum diyor.
Boş ver.
Mount Massive Asylum'da
Her notu okumayalım ya.
1970. İşte burada bir şeyler yaşadığınız şey sinyalini veriyor arkadaşlar.
Nasıl kontrol?
Burada değişik bir şeyler oluyor diyor yani. Yani böyle bir yerde zaten normal bir şey olması anormal.
Hadi oyunu bilmiyormuş gibi davranalım. Ön kapıdan girelim. Her zaman yapıldığı gibi. <laughs> Acaba nereye gideceğim?
Ha, çok komiksin.
Sağ ol. Karakter yoruluyor mu lan?
Çömelebilirsin bence.
Kız boynum. Aa, yan kapı var. Acaba buradan girebilir miyim? Hadi bir de burayı deneyelim. <laughs> Şey gibi hissediyorum. Dora the Explorer vardı ya. Hayır, şuraya gideceksin.
Buradan mı tırmanacaksın?
Tabii.
Ses duyuyor musun? Çok güzel yapmışlar bence ses efektlerini falan.
Benim orta kaydırma tuşum bozuk arkadaşlar. <laughs> Belki video izlenirse mouse alırım. <laughs>
Arda çok bağırma. Eksona mı alsam acaba desibeli?
Olabilir, benim gülüşüm fazla.
Şey işe yarıyor mu diye bakıyorum. Eksi 10 efekti.
Arkadaşlar görüyorsunuz kan var, vahşet var.
Hiç güzel çıkmıyor bu. Sanki.
Hacı Hoca, Papaz Erik. Ne bileyim öyle aklıma geldi.
Aa, çok sanatsal duruyor. Lütfen şu şeyin sanatsallığını çeker misin? Işık hüzmesinin sandalyeye vuran açısını.
Tam Kendrick Lamar albüm kapağı şeyi. Şurada Kendrick oturacak.
<laughs> I got. Oh my god. Niye kamera? Zaten ışık var burada galiba.
Bu aralardan geçmek için
Arda ışık var zaten, kamerayı kapat. İki pilimiz var.
ama ışık böyle kullanılıyor.
Böyle oluyor yani. Tamam.
Bakın pil buldum.
Aa, Nightmare modunda pil olmak.
Şimdi şu kapıyı açmayı deneyelim. Açılıyor.
Galiba bir şeyle karşılaşacaksın şu an.
Dosyalar.
Sanırım bir şeyle karşılaşacaksın şu an.
Hastalar sürekli rüya görüyor diyor. Dört hormonlu şeye geçmişler.
Lucid Dream şey aşamasındaymışlar.
Biri bir şeyler sormuş. <laughs>
Hiç istediğim gibi olmuyor bunlar sanki.
Şöyle usulca kapatalım kapıyı.
Bir şey diyeceğim. Bu eleman kendi isteğiyle girmedi mi buraya? Neden böyle sanki götünden nefes alıyor gibi davranıyor şu an? Böyle bir şeyle karşılaşacağına emindi bence.
Öyle.
Aşağıdan bir şey geldi. Ben korkmamam gerek. Seni Walrider mı sanıyor?
Ben onu aşağı inip sorgulayacağım.
Ha? Aa.
Kimse bunu yapmamıştı ve neden yapmadıklarını şimdi anlıyorum. <laughs> Geri kovalabildiğimi düşünüyordum ben.
Aa, sen bu oyunu biliyor musun?
Evet. Ne bileyim herkes çocukken izlemiştir. Şu an bence bilmeyen bir kitle bulmak zor.
Bu kadar iyi bildiğini bilmiyordum. Oo.
Ben çığlık atmam.
Neyse iyiydim. İyi dayandım.
They killed us.
Aç, ışığı aç. Aç, ışığı aç.
They got out.
Görmek istiyorum.
The variants.
Zoom atar mısın?
Bizi öldürdüler.
Fight them.
Onlarla dövüşemezsin.
You have to hide.
Saklanmak zorundasın.
Can unlock the main doors from security control.
Güvenlik odasından ana kapıyı açabilirsin.
Ah canım, ah canım, ah.
Yapıyor.
Ah canım.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Buradan diyor.
Kim acaba bu? Asker mi?
Evet.
O dışarıdaki tanklardan biri. Biri mi?
Kötü kötü şeyler yapmışlar arkadaşlar.
Bizimki sadece nefes alıp veriyor. Arda yanında, orada da adam. Niye oraya gidiyorsun?
Işınlandı.
Hadi lütfen oradan gidelim. Gelecek şimdi.
Buraya mı girdi o?
Oraya girdi. Bunu bilerek mi yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Şey geliyor, çok saçma. Yeter dedi. Yeter.
Aziz Papazerik Hazretleri geliyor.
Ya Arda, bu oyunun hiçbir eğlencesi kalmadı şu an, biliyor musun?
And who are you?
Seninle oynadığım için hiç eğlenemiyorum şu an.
Ve sen kimsin? O zaman gel otur, ben de yandan izlemeye bakayım seni.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Tamam.
Bana bir peygamber gönderdin diyor.
Guard your life, son. You have a calling.
Sevgili Tanrım, onun hayatını koru diyor.
Neyse, bir sonraki bölümde de ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Tamam. Kaç dakika sürecek ki bir bölüm?
30-40 dakika.
Şu an kaçıncı dakikada olduğumuzu görebiliyor muyuz?
Evet, 12. dakikada yapılanız. Daha da düşük hatta. 7. dakika falan.
Diyor ki Deliler Hastanesi'nden kaç, ana odaya git ve kapıları aç.
Proclaim the God.
Gospel'ın Türkçesi ne oluyor? Oo.
Bilmiyorum.
Sıkıntılı şeyler olmuş ya. Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Telif yenir mi lan şarkı söylemekten?
Yok.
Ne bileyim arkadaşlar, YouTube işinde en iyisi.
Evet.
<laughs> Oo.
Aşağı inmeyeceksin yoksa.
Güvenlik
Ne var orada? Arda biri geliyor.
gelmiyor.
Ama sana bakarak sanki vurdu kapıya gibi. Birazdan geleceğim seni de gibiydi.
Güvenlik odası sağda diyor. Küfür etmeyelim arkadaşlar.
Özür dilerim. Peki var.
Tam dosya bulmalık yerdi aslında.
Tanık. Hemen not aldı hemen.
Ne diyor?
Kol bacak bırakmış. Bayağı büyük.
Hadi yavaş oynayalım. Bakar mısın ne demiş o adam? İçerideyim.
Sen not yerlerinde nefes almak için notlar okutturuyorsun değil mi?
Yok yok. Ne yok yok.
Neredeyse kocaman bir dev tarafından öldürüyordum. Birileri onun kafası ve gövdesiyle bir şeyler yapmaya çalışmış. Beni duvardan fırlattı. Bilinçsiz bıraktı. Biraz kafası mayhoş bir eleman bana bakıyordu uyandığımda.
Orada İngilizcen çok iyi, aferin sana.
Teşekkür ederim. Sanki ev yapımı kıyafet giymiş bir rahip gibiydi. Bana peygamber dedi. Ben böyle bir iş istemedim ki.
İstemedim ki.
Evet. Her yerde sıçramış kanlar var.
Her yerde sıçramış kanlar.
Ben ne dedim?
Ben de seni doğru diyorum.
Buradan iğrenç hisler doluyor içime. Midem bulanıyor. Rahip bunların hepsini yazıyor. Benim iyiliğim için.
Benim iyiliğim için. <laughs> I mean, sayda okumadım ama. Aynı.
Başar. Buraya key card'la giriyormuş ve ben key card'ı nereden aldığımızı hatırlıyor gibiyim. Az önce buraya kapısını kırarak girmemiş miydi ya? Oo, dosya. Burayı mı zorlamıştı o eleman?
Evet de biraz sanki yavaş mı davranman gerek? Git oraya git o zaman. Götün yiyorsa oraya git.
Kim konuşuyor lan?
Götün yiyorsa oraya dersin. Götün yiyorsa oraya dersin.
Nereye? Buraya mı?
Orada konuşan adam yanına.
Nerede konuşuyor ki?
Görmüyor musun?
Burada mı?
Arkanda. Oradalar.
Orada adam yok ki. O engelli sandalyesi.
Ha. Neden bağırıyor eleman?
Az önceki odaymış. Ne bileyim.
Az önce kapıyı zorlayan eleman var.
Bir kamerayı açınca sanki görüntü kalitesi tuhaflaşıyor.
Evet işte o yüzden kapat diyorum sana. İzleyicilerimiz izleyecek bunu. Beğenmeyecekler belki. Değil mi yani? Aşağı mı insan ki? Öyle mi istiyor?
Yok be.
Aa, şu konuşuyor.
Galiba aşağı inmemiz lazım. Keşke bir direktif olsa. Şu an ben de nereye gideceğimizi tam hatırlayamıyor gibiyim. Bir yerden dolanıyorduk ama.
Şu an orayı açmak için bir şeye mi ihtiyacın var yani? Her yerde tahta gıcırtısı olması çok hoşuma gitmiyor.
Aha, dosya.
Her bastığın yerde tahta gıcırtısı var.
Bana bu ses böyle şeyi anımsattırıyor. Geceleyin
Aa,
çıkarsın hole. Annen babandan gizli yürümen gerekiyordur ya. O
Arda oynayacak galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Enimizi bok ye. Enimizi bok ye.
Tamam çok yakına gitme.
Keltoşuna şöyle bir tane...
Tamam çok yakına gitme.
<laughs>
Yakına gitme. Yakına gitme.
Ne kadar yakında gitmemem lazım.
Ay.
Hatırladıklarım da yanlış.
Oha nasıl üstümüze sıçramadı? Aa. Aa.
Beyler. Ya Bayer Leverkusen'le Bayern Münih kapışıyor. Bize niye haber vermiyorsunuz ya? Reis bak ekmeğinde. Anam.
Ay ben. O bendim ben. Hayatımda herkes siktir ettikten sonra benim oturuş şekli.
Bu da benim şeyim. Konfor alanı şarkım.
Aa, buldum. Hadi.
Koş. Hadi aldığımız notu okuyalım. Kafası kırık birkaç adam. Ölü sinyali izliyorlar. Hastalara benziyorlar. Nasıl olduysa hayattalar. Ve evde kimse yok.
Bu abilerin hali hiç iyi değil. Hiç iyi görmedim halini. Oo, şimdi gelecek o zaman. Geldi bile.
Doktor öldü. Onları temizle. Bana yardım et. Tekmeye kodum böyle. Yürü lan. Eşek. Köpek.
Çok acımasızsın Arda. Ne yaşadığını bilmiyorsun içeride.
Bana ne? Bana da aynısını yaşatmak zorunda mı?
Evet.
Yok öyle.
Şu kenarda.
Neyi var?
Oraya açacaksın ya.
Burayı mı?
Evet. Aldın ya o şeyi. Kartı.
O kartı burası için mi aldım?
Hayır. Burada değil. Hı. Aferin bunlar da.
Güvenliyiz. Onlar yalan söylüyor. Ah be abi. Sanırım içerideyiz. Şu an güvenlik sistemine sızıyoruz. Like a FBI. Rahip.
Bir görev daha yapalım da sonra bitirelim ha. <laughs> Açma açma. Sakın açma. Bir bölüm daha, bir tane bir görev daha bitirelim, kapatalım.
Arda ilk oyununu iyi yapıyorsun. Şarjımız bile gitmedi. Allah'ım şükürler olsun yarabbim.
Like atana bu, yorum atana bu, abone olana bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.